Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight iki Ramazan özel bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Shadow Fight iki ana hikayede kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki Shadow Fight iki bölümünde geçen bölümden de söylemiştim zaten. Bahsetmiştim. Sipper e, bizimle e, karşılaşma teklifinde bulunmuştu. İşte hadi neler yapabildiğini bir görelim falan demişti. Sonra tek denemede çok rahat bir şekilde Sipper'ın içinden geçmiştik abi. Sonra gayet yeteneklisin vesaire vesaire falan diye. Ondan sonra Chronos diye biri varmış. Onu bulmamız gerekiyormuş. Sen e, onu kontrolü himayesi altına falan alamamış. O da saklanıyor bu zaten. E, sağ kalan tek kişi falanmış sanırım. Çok hatırlamıyorum ama şimdiki amacımız Kronos'un peşine düşmek olacak. Bakalım başımıza neler gelecek. Daha fazla Shadow Fight iki videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten Kronos'u fabrikada bulmadan önce tabii ki de sığınak turnuvasını sizlerle beraber bitireceğiz ki direkt olarak boss fight falan yapmak saçma olacaktır çünkü. Biliyorum geçen bölüm biraz e, şey oldu ama biraz farklı oldu ama onda sebebi karşımızda direkt Sipper'ın e, karşılaşma teklifinde bulunmasından ötürüydü. Yani e, daha sonra Sipper'la karşılaşma şansımız olsa önce turnuva dövüşlerinden biraz daha ilerleme kat ederdim. Ondan sonra Sipper'la mücadele ederdim. Fakat geç, geçen bölüm istisna oldu. Yapacak bir şey yok abi, olan oldu. Neyse abi, yani Sipper'dan intikamımı almış olmam çok güzel oldu. Çünkü geçen seneki yani Shadow Fight iki serisi yaparken ana hikayede Sipper benim ağzımı burnumu kırmıştı. Ben de tabii ki de inat bu inattır diye e, denemeye devam ettim. Herhalde kırk dakika kırk beş dakika çok rahat sürmüştür. Sonra başarılı bir şekilde zor da olsa, gerçekten çok zor da olsa Sipper'ı alt etmeyi başarmıştım. Çok şükür diyerekten. Ama bu sefer öyle olmadı. E, Sipper gerçekten kelime tam anlamıyla bizim için mefta oldu. Neyse ki kurtulduk ondan diyerekten ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bu arada ekipmanlarımı sizlere göstermek istiyorum hızlı bir şekilde. E, festival hayranları, yani videomun çakma yelpazeleri diyebiliriz. E, zırh olarak da hangi zırhı giyiyordum ben? Ha, Majeste zırhı diyor da Majeste zırhı değil ya. Keşif kaftanı giyiyorum. Kask olarak cömert hediyeler, çakma serseri şapkası, Keşin yıldızı, bir de e, element terbiyecisi. Yani su büyüsü gibi bir şey olan e, büyüyü kullanıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun diyerekten devam ediyoruz. Bu arada aramıza yeni katılanlar muhakkak olacaktır. Bu hileyi nasıl yaptığımı merak edenler kesinlikle olacaktır. Hileyi daha dün e, kanala yükledim arkadaşlar. Sizin için yukarıda sağda kartlar kısmına bırakacağım. Eğer ki e, videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlerseniz eminim ki sıkıntısız bir şekilde tek denemede yapacağınızdan eminim. Skanda setiyle beraber, Skanda Karma setiyle beraber, oyuna yeni eklenen setle beraber yani. Bütün özel setlerde açık, zaten az önce gösterdim ekipmanları da.
Ve çok daha fazlası bu e, mod içerisinde mevcut arkadaşlar. Çok daha fazlası dediğim. Ekstradan Raraba Filiz Junior iki bin yirmi iki seti gibi setler de var yani o anlamda. Yani sadece özel setler değil, ek bonus setler de mevcut, haberiniz olsun diyerekten devam ediyoruz. Evet, gel bakalım buraya Hazar. Bu arada evet, Hazar Denizi'ymiş, tamam. <laughs> Yorumlar kısmında sağ olsun bir arkadaş o da belirtti. Kalpledim de hemen hatta. Allah'tan hatırladım da, Allah'tan bir yardımcı oldu da. Yoksa hala Hazar mı, Hazard mı falan diye sürekli soru sorup duracaktım karşıma her Hazar çıktığında. Neyse, Aquaris. Aquawoman gel buraya. Aquawoman, senin içinden geçeceğim. Aquawoman. Tık. Bu arada ben e, yelpazelerle çok iyi oynayamıyorum. Yani meh dedirtecek bir performansım var da. Uf. Ama Aquaris yok ettin bizi be. Ama Aquaris bizi yok ettin be. Tamam, öl artık. Ya neden kadın karakterler çok fazla sinir bozucu oluyor bu oyunda? Gerçekten kadın karakterler bu oyunda çok sinir bozucu. Erkek karakterlerle çok bir şey olmuyor ama kadın karakter olunca baksana abi şuna. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Uf, hasara bak. Hasara bak. Manyak. Bir de kaçıyor maçıyor. Bak ya. Utanmasa dövecek. Git lan buradan. Oğlum kaçma lan artık. Ana. Ruh hastasına bak. Öl. Allah'ım yarabbim. Lan öl artık. Ölür müsün artık? Çok şükür ya. Yuvarlanmasaydı yemin ediyorum tilt etmeye devam edecekti ya. Bir oraya yuvarlanıyorum, bir oraya atlıyor. Ruh hastası mıdır nedir ya? Gel buraya yırtıcı kuş. Kuş katili seni. Gel buraya. Senin içinden geçeceğim. Çakma reptile seni. Ya artık bunun da tipi nasıl bir şeye benziyor bilmiyorum ama çıkartamadım şu anda yani. Timsaha benziyor daha çok ya. Timsaha benziyor da yani böyle timsah mı olur ya? Vallahi olur, mutasyona mutasyona neden olmasın abi, ne timsahlar var. Deyip de anlatmayacağım şu anda hiç timsahların oluşumunudur, mutasyonudur vesaire neler olabileceği hakkında. Kısacası sen e, yırtıcı bir timsahsın. Ama kuşlara zarar ver. Bir timsah kuşlara ne işi olabilir ya? Neyse abi yeter. Vallahi ben tilt oldum ya. Allah'tan var ya zıplamadı ha. Dedim bir an kaçacak herhalde. Evet, Aquaris'te yapamadığımı yırtıcı kuşla yapıp arda arda iki şok atarak kendisi içinden çok rahat bir şekilde geçmiş olduk. Gördüğünüz gibi erkek karakter farkı abi. Nedense kadın karakterler benim ağzım burnumu kırıyor. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Evet, sığınak turnuvasını bitirdik. Video altı dakika oldu. Şimdiki amacımız fabrikada Kronos'u bulmak olacak. Bakalım başımıza neler gelecek.
Eskilerin sesine yaklaşmaya nasıl cesaret edersin? Hayaletler Titan'ın güzel diyarlarının yanlış dokunuşunu ve sinirle çığlık atıyorlar. Gerçek yüzünü göster canavar. Peki. Peki abi. Hadi bakalım, bir de yağmacılar eksikti zaten. Bir de yağmacılar bizi dövsün. Hele o ikinci yağmacı tam olsun abi. En çok ikinci yağmacıdan korkuyorum abi. En çok ondan korkuyorum. Umarım çok hasar vermez. Hayır, zaten yelpazelerle çok iyi oynayamıyorum. Bir de üstüne evet, çok güzel. Kafadan hasar yiyerek başladık abi. Allah'tan tılsımlarımız var ya. En azından zırhta tılsımımız var. Kaskımızda tılsımımız var. Kafadan hasar yersem belki e, öfke tetiklenir de bir şeyler yapabiliriz. Şu an tetiklenmedi ama çok da sıkıntı değil. Gel lan buraya. Hop tık. Çok güzel. İlk round'u aldık. Bir de hayatta kalma kafası olacağı için biraz daha ekstradan dikkatli olmamız gerekiyor. İkinci ve dördüncüden çok korkuyorum ben. İkinci en çok korktum. Dördüncü de böyle atlamalı atlamalı silah var ya. O biraz korkutuyor beni. Oha, oyun kastı lan aniden. Sakin ol oyun. Sakin ol, kasma. Kasma yavrum. Kasma oğlum, kasma. <laughs> Tık tık. Aa, yere yattı. Güzel. İkinci round'u aldık. Ben niye bu kadar atraksiyona çok yapay bir şekilde girdim bilmiyorum ama. Ne bileyim abi, tilt oldum aniden ya. Neyse, çok hasar yemedik en azından. Bir de dördüncü yağmacıda çok hasar yemezsem rahat bir şekilde Kronos'ta keserim diye düşünüyorum. Ve Chronos da birazcık zorlayıcı bu arada aslında. Of, çok vurdu ya. Bu arada oyunun sesleri bozuldu şu anda. Bu arada oyunun galiba sesleri bozuldu. Evet, oyunun sesleri bozuldu abi. Neden bilmiyorum ama bazı oyunun sesleri bozuluyor böyle. Tabi A P K'nın falan olmasıyla da alakası var da. Normal neden sesler böyle bozuluyor bilmiyorum. Normalde oyunu pasladığınızda, yani oyunu durdurduğunuzda oyun bozuluyor böyle sesi. Ama şu an neden oyun böyle bilmiyorum. <clears throat> Tabii benim sesim de o kadar mükemmel durumda değil şu anda ama. Neyse, o çok da önemli değil abi şu an. Oha! Oha! E ben boşuna mı diyorum bu yağmacıdan korkuyorum diye. Tam buradan. Yat aşağıya. Abi çok vurdu ama ya. Abi çok vurdu ama ya. Bu yağmacı da beni döver kesin. Çünkü kadın. Çünkü kız. Kesin beni döver. Kesin. Neyse, kaybedersem silah değiştireyim ya. Vallahi silah değiştireyim, rahat rahat keseyim milleti ya. Ama neyse, onu da yaparsam haksızlık olur. Çünkü ben bir kere bile e, silah değiştirmedim zorlandığım için vesaire ya da kaybettiğim için.
Haksızlık olur o yüzden. Çok güzel perfect attık. Güzel, hayret bir kadından dayak yemedim. Aksine perfect attım. Canım birazcık tazelendi. Ufaktan da olsa bir tazelendi. Bakalım Chronos bize ne kötü kötü şeyler yapacak mı? Yapabilecek mi ya da? Göreceğiz bakalım. Gel bakalım buraya Chronos. Sen misin bana canavar diyen? İçinden geçmezsem namerdim. Gel buraya, ilk vuruş yaptım. Gel, devamını da getirdim gel. Keşke canım gitmeseydi. Canımın gitmesindense az vurmayı tercih ederdim. Tık. Tık. Çok güzel be. İşte bu be. İşte bu be. Yelpaze gücü be. Yelpazeli fırlatmam sayesinde Kronos'ta kestik. Robo keşfi başarısını alıp dövüşü kazandık abi. Çok güzel. Tek denemede. Kapattı. Hafıza kartını kontrol etmeme izin ver. Ve tamam. Eski adam taş koruda. Burası gerçek bir mezar ama başka seçeneğimiz yok. Hadi gidelim. Seviye kırk yediye ulaştık. Let's go. O zaman sekerek ilerleme şeyine, becerisini güçlendiriyorum. Şöyle bir haritaya bir kez daha bakıyorum. Eskisi için taş koruyu ara. Eskisi için taş koruyu ara ne ya? Neyse basayım ben buna. Hayır, bu olamaz. Bu bir tuzak. Yani en sonunda benimle yüzleşmeye geldin. Seni bekliyordum gölge. Henüz bitmemiş bir işimiz var. Sahne yedi, bölüm iki. Yani bunu yapmazsam olmaz zaten. En azından bölüm atlamış olduk. Korkma, bu yalnızca biri olmak üzere birçok şekle girebilirim. Gerçek Shroud buralarda. Artık daha fazla görünmemeli. Gölge Titan'ı yenmek üzere gelen şampiyon, bize yardım edecek misin? Sen Titan'ı görmemelisin. Senin bilmen gereken şu. Birçoğuna daha önce dövüşmeyi istedi. Her biri beni buldu. Benimle güçlü ve gururlu bir şekilde konuştu. Zaman geçtikçe her birinin Titan'ın tasmasının takılı olduğunu, gözlerinin boş baktığını ve kendi dünyalarını mahvettiklerini gördüm. Tarih tekerrürden ibarettir. Anlamıyorsun, gölge farklı, muhteşem. Bizi yardım ederse Titan kaybeder. Gölgenin buraya kadar gelmek için neler geçtiğini görsen anlardın. Yeter. Hiçbir şey bilmek istemiyorum. Yalnızca tanesi bir tanesi muhteşemdi ve o da diğerleri gibi başarısız oldu. Ama önemli değil. Bunların hepsi geçmişte kaldı. Diyerekten e, taş korunun da kilidini açmış olduk. Sıradaki bölümde taş korunda e, mücadele ediyor olacağız sevgili dostlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sıradaki bölümde bakalım başımıza neler gelecek diyerekten izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız destek amaçlı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın online sitesinden başka üyelerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.